Boşanma davalarında bir avukat tutmak yasal olarak zorunlu değil. Dileyen herkes kendi davasını avukatsız olarak açıp takip edebilir. Ancak bu davaların karmaşıklığı ve içerdiği hukuki süreçler nedeniyle davayı bir avukat ile takip etmeniz süreci daha hızlı, daha etkili bir şekilde ilerletmenize yardımcı olur. Boşanma davası açmak için dilekçe yazmak, delil sunmak ve mahkemede kendinizi iyi bir şekilde ifade etmeniz oldukça önemlidir. Eğer çekişmeli bir boşanma davası sürecine giriyorsanız, boşanma gerekçelerinizin, tazminat, nafaka gibi taleplerinizin dava dilekçesinde etkili bir şekilde usulüne uygun olarak mahkemeye sunulması oldukça önemlidir. Hukuk yargılamalarında şöyle bir tabir vardır. Dava dilekçesi davanın kaderidir diye. Avukatsız olarak da haklarınızı tabii ki talep edebilirsiniz. Ancak usul ve hukuk bilgisi eksikliği hak kayıplarına yol açabilir. Yine özellikle çekişmeli boşanma davalarında süreç genellikle uzun ve yorucu olabilir. Boşanma davalarında deneyimli bir avukat davanızı etkili bir şekilde savunur. Gerekli delilleri ve tanıkları doğru bir stratejiyle mahkemeye sunar ve tüm aşamaları takip ederek sizin haklarınızı en etkili şekilde korumaya çalışır. Özetle, avukat tutmak zorunlu değil. Ancak hukuki destek almak size daha güçlü bir savunma ile süreci sorunsuz ilerletmenizi ve haklarınızı elde etmeniz konusunda büyük bir avantaj sağlar.